Bize iyi bak Erman. Karşında ne görüyorsun? Ben sana söyleyeyim. Massari artık aramızda yok. Cezayir Sinan'ı sana karşı kullanıp uyuşturucumuza çöktü. Yetmedi, Zeydan'ı kaçırmaya çalıştı. Bu Cezayir öyle azıttı ki yarın beni öbür gün Koslu'yu öldürürse sakın şaşırma.
Kaos planı. Kaos planı dedin. Bozguna uğrayan taraf biz olduk. Cezayir'in korkusuna elimizdeki malı dağıtamıyoruz. Üstelik bu da yetmezmiş gibi 50 milyon cezayı bana kestin.
Bu kale gibi evde oturuyorum. Taziyev'le paramiliterleri beni korur sanıyorsun. Ama yanılıyorsun Erman. Cezayir bizi indirirse elbet bir gün sıra sana da gelecek.
Cezayir'in karşısında uğradığımız hayal kırıklıkları inanın beni de çok üzüyor. Ya bundan hiç şüpheniz olmasın. Ancak ben size bu işe girerken dikensiz gül bahçesi vaat etmedim. Bu yüzden yakınmalarınızı çok anlamsız buluyorum.
Yakınıyoruz çünkü karşımızda lider olarak sen oturuyorsun. Madem bu masanın liderisin, bu problemi çözmek bizim değil, senin işin.
Yok, eğer beceremem diyorsan o zaman o koltuktan kalk, yerine bizden biri otursun.
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde beyler. Siz müttefikleri Kaktüs Sevenler Derneği falan mı zannediyorsunuz? Nasıl bir yapının içine dahil olduğunuzun farkında bile değilsiniz bence.
Öğrenmeniz gereken iki husus var. Bir, sizler beni görevden alamazsınız. Beni ancak dahil olduğum Müttefikler Konseyi görevden alabilir. Ha, bu konuda bir şikayetiniz varsa onlara söyleyeceksiniz. Tabii eğer ulaşabilirseniz. İki, bu yapının içine bir defa dahil olduğunuz zaman elinizi öyle yıkayıp filan çıkamazsınız. Şu kapıdan dışarı adımınızı attığınız anda sahip olduğunuz bütün mallara el konur. Daha sonra da sevdiğiniz, tanıdığınız kim varsa hepsi gözlerinizin önünde katledilir. Daha sonra da sıra sizlere gelir. Şimdi hepiniz görevlerinize devam edecek ve benim liderliğimi bir daha sorgulama hadsizliğinde bulunmayacaksınız. Çıkabilirsiniz.
Bu isyanın bir karşılığı olmalı. Hazır buradalar. İzin verin, hepsinin kafasına birer tane atayım.
Zamanı gelince yapacağız Tasiye. Zamanı gelince.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.